Sisyphos'u bilir misin? Dileği yer altından yeryüzüne çıkmak ve orada yaşamaktır. Dileği gerçekleşir.
Dilerim doğru söylersin.
Yeryüzüne çıkar çıkmasına ama bunun bir karşılığı vardır. Koca bir kayayı bir dağın tepesine çıkarmak zorundadır. Ondan sonra özgür kalacaktır.
Günaydın patron.
Özgürlüğüne kavuşmak uğruna Sisyphos o koca kayayı her gün dağın tepesine
Günaydın.
Size bu iş için en iyi adamımı vereceğimi söylemiştim.
çıkarmaya çalışır. Kaya her seferinde aşağı iner.
Değiştiriyorum. Bu saçmalığı artık tamamen değiştiriyorum.
Ve o döngüsü orada başlar. Kayan senin ve her seferinde umutlarınla birlikte sen de yuvarlanırsın.
Önemli olan sahip olduğunuz değil, ait olduğunuz.
Dur, ben de sana gerçekleri söyleyeyim.
Ben Sisyphos'un yapamadığını yaptım.
Ne yapmaya çalışıyor bu?
Önce yer altından yeryüzüne, sonra kayayı dağın tepesine.
Sen hala oyun oynuyorsun ve bu bir oyun değil.
Bir daha hiç aşağı bakmadım.
Bu durumu sorgulamamanı tavsiye ederim.
Anne.
Dilinizi biliyorum.
Aşağıda annem vardı. Ama geldiğim yeri hatırlıyorum.
Benim hakkımda hiç mi iyi bir şey düşünmedin?
Ve orada sevdiklerim vardı. Ama tepede kaya ve
Günaydın.
Size bu iş için.
ben.
Değiştiriyorum.
Önemli olan ne
Başka kimse yok.
Dur.
yapmaya çalışıyor?
Sen hala bu durumu
Aslında kaya da yok.
Dilinizi...
Çünkü tepedeyken insanın umuda ihtiyacı yok.
Adın ne senin?
Aferin evlat. İyi iş çıkardın.